Herkese selamlar dostlar. Yine sıcak bir haftaya sıcak bir gündemle başladık ve ne yazık ki haberler çok iç açıcı değil. O zaman vakit kaybetmeden gündem başlıklarımıza hızlıca bir göz atalım. Rusya-Ukrayna savaşı Euro 2024 yüzünden bir süre gündemden çıkmış olsa da adı üzerinde savaş bu bütün şiddetiyle devam ediyor. ABD ve Avrupa Birliği baskısıyla bu savaş maalesef Ukrayna'nın aleyhine olacak şekilde sürüyor. Kısaca durum Ukrayna için hiç iyiye gitmiyor. Sahadan gelen haberler oldukça kötü. Geçtiğimiz hafta neredeyse bütün Türkiye çapında bir sığınmacı karşıtı hareket yaşadık. Oldukça tehlikeli bir noktada olaylar duruldu. Kuzey Suriye'de ise ateş daha yüksekti ama ne yazık ki bu olaylar aslında daha yeni başladı. Şu an Suriye'nin kuzeyinde yeni provokasyonlar yapılmaya devam ediyor ve elbette bize yansıyacak. Dostlar, gördüğünüz gibi gündemimiz yine dop dolu. Videomuza başlamadan önce sizlerden birkaç saniyenizi ayırarak videoyu beğenmenizi ve kısa da olsa bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Yapan bütün dostlara da samimi teşekkürlerimi yolluyorum. Öncelikle NATO ve Avrupa Birliği'nin teşviki ve desteğiyle artık bir karşılıklı kıyıma dönüşen Rusya-Ukrayna savaşı günümüzde çok trajik bir hal aldı. Ukrayna ordusu ise gittikçe büyüyen asker bulamama sorunu ile baş etmeye çalışıyor. Rus işgali başladığında Ukrayna'daki askerlik şubelerinde kuyrukların ucu bucağı görünmüyordu. Büyük bir vatanperverlikle sıraya girenler arasından yaş ve sağlık durumu el verenler orduya alınıyor, askerlik için yeterli olmayanlar ise evlerine gönderiliyordu. İşte o gün evine dönen bu elverişsizler şimdi mecburen cepheye sürülüyor. Kuyruktan direkt cephe yolunu tutanlarsa eğer hayattalarsa 2 yıldır kesintisiz savaşıyorlar. Peki Ukrayna'nın savunma stratejisi çöküyor mu? Rusya'nın Ukrayna'nın neredeyse 1/4'ünü kontrol ettiği ve 1. Dünya Savaşı'nın korkunç siper savaşlarını andıran 1000 kilometrelik bir cephe hattında savaştığı bir dönemde pek çok Ukraynalı erkek artık ne pahasına olursa olsun askere gitmekten kaçınıyor ve kendilerince de oldukça haklılar. Çünkü bazıları zorunlu askerlikten kaçmak için adreslerini değiştirirken diğerleri askerlikten kaçmak için rüşvete başvuruyor. Ama zengin Ukraynalıların çocukları ve tanıdıkları askere gitmiyor. Ukrayna ordusunu 260 binden 700 bine çıkaran ilk vatanseverlik dalgası siper savaşının acımasız gerçekliğinin kahramanlık hayallerini yıkmasıyla çok kısa ömürlü oldu.
Sürekli yaşanan ağır kayıplar ordunun yeni askerlere ihtiyaç duymasına sebep oluyor. Bu asker eksikliği daha donanımlı ve amansız bir Rus ordusuna karşı Ukrayna'nın savunma stratejisi için önemli bir zorluk teşkil ediyor. Personel eksikliği birçok yönden moralleri bozuyor. Önceleri askerler 2 haftada bir rotasyona tabi tutuluyor ve bir hafta izin kullanıyordu. Şimdi ise bu askerler sadece 4 gün dinlenerek cephede bir ay geçiriyorlar. Elbette bu durum askerlerin fiziksel ve ruhsal sağlığına zarar vererek savaş etkinliklerini oldukça azalttı. Ukrayna'da cephede savaşan askerlerin çoğu 40'lı yaşlarında ve sadece düşmanla değil, ülser ve fıtık gibi kronik rahatsızlıklarla da mücadele ediyorlar. Ruslar saldırılarını sürdürdüğü ve personel sıkıntısı çekmediği için cephe hatlarını tutmak oldukça zorlaşıyor. Bazı askeri analistler Ukrayna askerlerinin sayıca ve silahça geride kaldığını belgeliyor ve birçoğu bu koşullar altında Ukrayna'nın savaş stratejisinin gerçekçiliğini sorguluyor ve çöktüğünü kabul ediyor. Genç Ukraynalı erkekler askerlik hizmetine katılma konusunda giderek daha isteksiz bir hale geliyor. Birçoğu kamusal alanlardan kaçıyor ve sürekli askere alınma korkusuyla yaşıyorlar. Ukrayna ordusunun üst düzey komuta kademesi bu durumu Rusya'nın mahkumları askere alma yöntemini kopyalayarak çözmeye çalıştı. Yetkililer hükümlülerin şartlı erken tahliye karşılığında orduya katılmalarına izin veren bir yasa çıkarttı. Bu yasanın yürürlüğe girmesinden bu yana yaklaşık 5000 mahkum başvuruda bulundu ve bazıları temel eğitimine başladı bile. Ancak bu adım askere alma sorununa çare olmaktan çok ama çok uzak. Bu çabaları baltalayan iki temel mesele bulunuyor. İlk sorun 2023 yazındaki başarısız karşı saldırı ve Bahmut'ta tutunmaya yönelik nafile girişimle örneklenen Kiev'in savaş stratejilerine yönelik artan büyük güvensizlik. Her iki olayda binlerce kişinin ölümüne sebep oldu ve ikincisi İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana gerçekleşen en kanlı savaş olarak kabul edildi. İkinci ve daha büyük bir sorunsa zenginlerin askerlik hizmetinden kaçmanın yollarını bulması ve böylece halk arasındaki eşitsizlikleri ve hayal kırıklıklarını derinleştirmesi nedeniyle zorunlu askerlik çabalarını engelleyen yaygın yolsuzluktur. Ukrayna şu an her türlü yolsuzluğun pençesinde kıvranan bir ülke konumunda dostlar. Ukrayna asker krizini nasıl çözebilir peki? Asker krizinin ele alınması çok yönlü yaklaşımlar gerektiriyor. Askerlik hizmetine yönelik teşviklerin arttırılması, askerlere yönelik destek ve bakımın iyileştirilmesi, askeri liderliğe olan güvenin yeniden tesis edilmesi ve asker alma sürecindeki yolsuzlukla mücadele edilmesi belki bu sorunu çözebilir ama günümüz Ukrayna'sında neredeyse imkansız adımlar olarak önde görünüyor.
Ama bu adımlar atılmadığı, daha doğrusu atılamadığı için Ukrayna gerçekten cepheye gönderecek asker bulamıyor. Bu artık istense de istenmese de gizlenemeyen bir gerçek. Ukraynalı gençler askere gitmemek için ölümü, yani boğulmayı ve vurulmayı göze alarak Romanya sınırındaki Tişa Nehri'nden kaçmayı deniyorlar. Geçen hafta Ukrayna'dan bizzat tanıdığım bir genç iki arkadaşıyla birlikte söylediğim eylemi gerçekleştirdi. Bu üç arkadaştan iki tanesi Romanya'ya geçmeyi başardı, bir tanesi ise sınır muhafızları tarafından yakalandı. Tanrı onun yardımcısı olsun. Basından görmüşsünüzdür, geçtiğimiz günlerde Kiev'e bir roket saldırısı düzenlendi ve etkisi oldukça yıkıcı oldu. Zaten günümüzde kullanılan neredeyse tüm silahların etkisi çok yıkıcı dostlar. Keşke hiç kullanılmasa ama maalesef savaş böyle korkunç. NATO tüm bu yaşananlara rağmen halen üyelik havucu uzatmayı ısrarla sürdürüyor. Geçtiğimiz ay başlatılan Avrupa Birliği üyelik ön şartnamesi saçmalığı da bunun elbette diğer bir versiyonu. Bu savaş son Ukraynalı kalana kadar devam etmek zorundadır diyen küreselci ABD'li senatörler, bakalım gerçekten bu sözlerinde durmayı Ukrayna halkının kanı pahasına başarabilecekler mi? Buna ek olarak Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Masası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Avrupa Birliği'nin Ukrayna'daki insanların ölmesinden üzüntü duyduğunu ancak Avrupa Birliği'nin ülkeye silah sağlamaya devam edeceğini belirtti. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi Ukrayna'nın cephede kaybetmekte olduğunu hem Avrupa Birliği hem de ABD hem de NATO gerçekten çok iyi derecede biliyor ama küreselci politika Biden kaybetmeden veya artık sürekli mavi ekran vermesi yüzünden her an görevden alınabilecek bir durumda olduğundan gider ayak maksimum zararı verdirebilmek için her şeyi yapıyorlar. İnsan hayatlarının onlar için herhangi bir önemi yok. Bu arada halen videoyu beğenmemiş arkadaşlardan da videoyu beğenmelerini tekrar rica ediyorum. Haydi çalıştırın parmakları. Evet, gelelim asıl bizi en çok ilgilendiren en büyük tehlikeye. Yani Kuzey Suriye'deki mülteci kampları ve Türkiye'deki sığınmacı problemine. Geçtiğimiz hafta Kayseri ve Hatay başta olmak üzere neler yaşandığını hepimiz çok iyi biliyoruz ve unutmamız mümkün değil. Artık bir zorunluluk haline gelen sebepler yüzünden Türkiye Esad'la görüşme ve Suriye hükümetiyle yakınlaşma çizgisine girdiği an tüm bu provokasyonlar hem Kuzey Suriye'de hem de Türkiye'de halkı sokağa dökebilmek için start aldı. Neyse ki olaylar çok büyümeden sağduyulu davranıldı ve olaylar sakinleşti ama görünen o ki bu Sadece öncül dalgalardı. Dostlar, bize hiç yansıtılmasa da Kuzey Suriye'de özellikle Türkiye ve Rusya'nın ortak kontrol noktalarından alevler yükseliyor. Türkiye ve Suriye hükümetinin yakınlaşması bölgeden çok ABD ve İsrail çıkarlarına ters düştüğü için küreselci güçler her an bombanın fitilini ateşlemek için bekliyor. Zaten Kuzey Suriye'deki bayrak yakma olayı ve Türkiye'de sosyal medyada halkı sokağa dökme amaçlı hareket eden hesapların örgüt bağlantılı oldukları ortaya çıkmış durumda. Provokatif ve dezenformasyon paylaşımda bulunan hesapların bazılarının PKK, KCK, YPG, bazılarının da hiç sürpriz olmayan bir şekilde FETÖ bağlantılı oldukları, bunların yanı sıra Amerika ve Almanya bağlantılı şahısların da yoğun bir şekilde çalıştığı belgeleriyle ortaya çıktı. Zaten bunun aksinin olması mümkün değildi. Dedim ya, Türkiye-Suriye yakınlaşması BOP başta olmak üzere Batı'nın çıkarlarına ters. Bu yüzden her an her türlü provokasyonun gelmesi an meselesi. Suriye Türkmen Meclisi kurucu eski başkanı Şamir Hafez endişe veren şu açıklamayı yaptı. Ben de aynen sizlere iletiyorum dostlar. Suriye'nin kuzeyi bugünlerde çok kaynıyor. Çünkü idari olarak kurulan başbakanlık ve diğer yetkililer hizmetten daha fazla kendi çıkarlarının peşindeler. Onun için buradaki halk Türkiye aleyhine dönüyor. Zaman içerisinde sıkıntının daha da artacağından endişe ediyoruz. Kuzey Suriye'de vatandaşlar geçici hükümeti suçlayacaklarına Türkiye'ye hedef gösteriyorlar ve suçluyorlar. Çünkü Türkiye tarafından atanan Suriye Türkmen Meclisi'nin eski başkanı ve Suriye Geçici Hükümeti Başbakanı Abdurrahman Mustafa da Türkmendir. Bu geçici başbakan ticaret lisesi mezunu, tecrübesi olmayan bir kişi ama İsviçre'de kabarık banka hesapları var ve halk bunu biliyor. Son günlerde Türkiye ve Suriye'nin kuzeyinde yaşanan provokasyondur, hem de Batı destekli bir provokasyondur. Bu işin zamanlamasına bakıldığında Türkiye ve Suriye arasında yakınlaşma başlayınca bir yerlerden düğmeye basıldığı çok net. Proje bir sene önce Gazze'nin aleyhinde başladığı gibi dışarıdan proje olarak hazırlanıyor ve servis ediliyor. İster Türkiye'de ister Suriye'nin kuzeyinde provokasyonlar bence daha yeni başladı. Suriye'nin kuzeyinden gelen uyarı açıklaması böyle dostlar. Ben de şahsi görüşümü aktarmak istiyorum. İkinci dalga provokasyon artık önlem de alındığı için Türkiye'de çok etkili olmaz. Ama ve lakin Kuzey Suriye'de ortam çok kontrolsüz ve her türlü dış müdahaleye açık olduğu için çok büyük kan dökülecek eylemler gerçekleşebilir. Bu da elbette bize yeni bir mülteci dalgası olarak yansır. Gayri resmi rakamlara göre 13 milyon mültecinin üzerine yeni bir dalganın gelmeye başlamasının ülkemizde ne gibi yansımaları olur bunu tahmin etmek hiç zor değil. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.